Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Supreme Duelist diye bir oyun oynuyoruz ve yanımda konuk var. Hello. Eymen'le beraber Supreme Duelist oynuyoruz. Oh. Arkadaşlar ben bir, size söylemek istiyorum ki aslında ben gün, günde direkt çektiğim videolar atıyordum İlk videomda, ikinci videomda. Ama şimdi dört video falan biriktiriyorum mesela, öyle yapıyorum.
Hı.
Eğer yanmayanlar için de diyorum yeni YouTube kanalı. Ve dört tane falan video biriktirin. Sonra onları mesela haftada bir, günde bir atın. Montajlayabilirsiniz. Montaj için video düzenleme diye bir uygulama kullanıyorum ve
Mobi'den, Mobizen yedi bak öyle bir şey adı.
yok, o video çekmek için. Bu arada Mobizen'i de öneriyorum. Ben Mobizen'i bulmak için yalnız beş ay uğraştım. Video, kanalı açmak için beş ay uğraştım ben. Sonra Mobizen'i buldum. Dedim ki lan Mobizen'i yükleyeyim bari dedim. Çünkü çok taşlandı bak. Arkadaşlar bütün duaları ettim. Ne var ne yok. Bütün duaları ettim. Neyse başlayalım.
Evet, çok da zor bir şey değil yani.
Kamyonu seçiyorum ben. Kamyonu sevdim.
Aynen. Ben şeyi seçiyorum.
Ben bunu seçeceğim. Rengim mavi.
Ben rengimi siyah yapıyorum. Şapkamı da.
Ben bunu alıyorum.
Aynen.
Ben bu oyunu birkaç gün önce yükledim.
Dur şöyle.
Bu arada silah oyunu diye bir oyun daha yükledim. Silah oyununu bilen bilir şey diye. Yani onu da size, onun da videosu yakında gelecek. Biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Aynen.
Uçmaya açık bıraktım yalnız.
He, dur ben öleyim.
Hayır.
Ee, arkadaşlar yani bu oyun çok da kolay bir şey, çok da kolay yani.
Hayır. Oo, tam çarpıyordu.
Aynen.
Bu oyun çok kolay değil aslında. Eğer beraber oynuyorsa. Ben bir kere dokuz seviye yaptım bu arada. on tane tur attım adam. Ben hiç yakalayamadım.
Hı. Yalnız bir tane nedeni siz bu oyunu tek oyna tek oynamak istiyorsanız bir player diye bir şey var.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlarınız falan varsa nedeni öyle de oynayabiliyorsunuz yani.
Yok, bir player'da oynayamıyorsunuz ama iki player'da aynı tabletten oynayabiliyorsunuz. Mesela Eymen'le ben bir player'da değil de iki player'da oynuyorum.
Aynen.
Bu arada Eymen'le ilk videom. Eymen ikide bir bazen saçmalıyordu video çekerken.
Hı.
Ama şimdi dedi kararlıyım dedi. Ben senin tam çekiyordum, çektik. Eymen çok iyi birisi.
Hı.
Eymen'in yalnız YouTube kanalı var. <laughs> Eymen öneriyorum. Eymen'in YouTube kanalında da yeni YouTube kanalı açacağız. Eymen eğer sen istersen seninkine de videolar koyabiliriz, tamam mı?
Aynen ya, koyabilirim.
Yani sana video yapabiliriz.
Evet. Ben uygulamanın nerede olduğunu bulursam tabii. <laughs>
Sen hangi büyük tablete mi küçük tablete mi yükleyelim sen? Hangi yönüne?
Küçük tablete falan da olabilir, bilmiyorum.
Küçük tablete yükleniyor ama
Ya küçük tablete oyun da yüklen, oyun yüklenmiyor.
ama uygulama yükleniyor. O yirmi altı megabayt.
Yalnız şimdi size bir oyun söyleyeceğim. Ne arkadaşlarınızla beraber bir oyun oynayabileceğiniz bir oyun.
Koyuyor.
Katil Kim gibi.
Among Us zaten tövbe tövbe şimdi küfür etmeyeyim.
Yani.
Şey gibi Eymen, Eymen sen de ben demek istemiyorum.
Evet. Şimdi size ne veririz? Burada ben oyunda ne, ne demek hep, hep nasıl katil olabileceğinizi göstereceğim. Söyleyeceğim daha doğrusu, ne de göstermek de şey oluyor.
Oo,
Ne demek? He. Neden? Among Us'ta karakterinizin rengini, rengi, rengini de ne de, renginizi kırmızı yaparsanız, bir tane de be, kırmızı şapka şapka takarsanız hep hep şey olabiliyorsunuz ama ne de bu yüzde yüz olasılıkla değil, yüzde bir falan oluyor sadece yani.
ne demir deme artık. Arkadaşlar şimdi siz siz Eymen bir şeyler falan, ben burayı sansürleyemediğim için keseceğim.
İşte bu hile.
Şu, şu an burayı kesmeyeceğim ama Eymen çağrısını söyledi. Bunu Eymen söylememesi için uyarmak istiyorum buradan da. Eymen bir daha lütfen söyleme çünkü bilmiyorum, aramızda kalsın. Bilenler bilir. Hile var bir tane.
Ne aynen bu hile.
Ben sadece söyleyeyim, kırmızı kırmızı bir şey alıyorsun ama öbürkülerini söylemeyeceğim.
İşte karakterinizi kırmızı yapıyorsunuz sadece, o kadar.
Yani söylemiyorum.
Aynen. Hmm.
Bu arada arkadaşlar bir dakika Eymen.
Siz bunu boş verin ama yani.
Bir dakika Eymen, videoyu durdurmam lazım arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Şey arkada birkaç tane kamera olduğu için azıcık zor yapıyoruz da.
Bir sürü kamera var hem de.
on beş tane falan kamera var. Zor çekiyoruz. O kameraları da zamanı geldiğinde açacağım ve onlarla da video. Yani sanki yeni kamera almışım çeksek gibi değil. Yani yeni o kameraları da kullanacağım. Açacağım birazdan kamera yüzümüzü de göreceksiniz. Eymen'in ne yaptığını, ne olduğunu.
Hı. Ya ne denir? Bir iPad'den falan yapabilseydik gö yüzümüzü görebilecektiniz ama işte gerçek yüzümüzü merak ediyorsanız.
Abi hayır, iPad yok. Eymen'in yüzünü gö göremezsiniz bence ama ben fotoğrafını koyacağım. Böyle, böyle bir fotoğraf çekeceğim. Tabletim yani işte bir fotoğraf çekeceğim sonra e, ona Eymen'le beraber koyacağım. Eymen videomuzda böyle Eymen'le beraber şöyle kanki gibi durmuş yapacağız. Siz görmeyeceksiniz ama şöyle duracağız. Evet başlayalım.
Yani videonun nedeni biz fotoğrafına neyi koysak acaba diye düşünüyorum ben şu anda yani.
Bir tane fotoğraf çekip koyacağız işte videonun şeyini. Daha önce ama hiç koymadım fotoğraf.
İşte. Aynen hiç koymazdık zaten.
Telefon arkadaşlar bu arada telefondakiler videolar vardı işte onlar silindi çünkü hesabım çalındı.
Aynen iPhone olarak.
Hayır, Samsung kullanıyor.
Aynen Samsung.
Tabletimde bir videomda demiştim ki arkadaşlar emektarım. iki yıl sonra belki iki yıl sonra çok telefonum olabilir. Çok telefonum var. Belki iki yıl sonra iPhone altı olabilir.
Ama evet, iPhone altı mı olacak? Bizim bir tane emektar iPhone altı var. Benim yeni telefonumda iPhone altı. Bir tane emektar iPhone altı var. Ben ortaokul bire giderken iPhone altıyı alacağım. Ve en sevdiğim bir arkadaşlar Eymen'le aynı okula gideceğim.
Yani çünkü zaten gidiyor.
Okulumun ismini unuttum. İlkokul da aynı.
He Şahin Baki İlkokulu.
Yok. İl, ilkokul değil, ortaokul.
Ortaokul artık neyse. Benim
Eymen dur, bana vurma, bir şey yapacağım. Arkadaşlar taktik. Vurma bir. Ay canım kaldı zaten. Vurma bir şey yap.
zaten çok önemli.
Dur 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 dur.
Oğlum ben vurmuyorum.
Vurma.
Kendi çarpıyor.
Yer nere lan?
Hı. Bir kere oraya çarpıldı.
Şimdi buraya taşıyalım mı bunu? Aha kaybettik.
Deve değişti.
Ne skin? Ama skin geldi.
Ne de biz karakterlerimizi değiştir.
Yani skin der. Dur. Tamam tamam bu son.
Bizi karakter
Yani skin derken şey. Ne?
kıyafet demek anlamında.
<laughs> Yani anlamayın.
Boş değil mi yani? Siz küfür ettiğimizi anlamayın. Bizi ne de hacker falan sanarsınız zaten artık neyse. E, hacker nedir?
Aha işte ben de bunu diyorum. Dur vurma bu. Vurma bu. Vurma bu.
Ne hackersanız bir daha bir daha şey.
Dur bu bug'ı yaparak geçeceğim. Oha bug'ı cidden geçtim lan bug'ı yaparak.
Ama canın gidiyor.
Yine gitti ama. Hadi bunu kaldırma yarışması yapalım.
Onu sen ölüyorsun ama.
Yok ölmüyor.
Süpermen.
Arkadaşlar şu an şey Süpermen'in kamyon taşıyorum. Kamyon taşıyarak gidiyorum. Hadi gel. Hemen gel. Hadi kamyon taşıyorum yukarı.
Geliyor. Kamyon benim çok az.
Ay. <laughs> Neden? Neden? Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Hı.
Gidiyor. Gidiyor. Bunun içine gireceğim. Giremedim. Haydi, hadi kamyonu götürelim sen. Önden de kaldır. Dur, kamyon giderken bari şey yapayım. Önde kaldırayım. Dümdüz uçan. Lan ma.
Uçan kamyon bu bu.
Siyahlı ben miyim bu arada?
Yo silah siyahlı benim.
He.
G G.
Çünkü ben diyorum ki lan sen mavisin ben siyahlıyım.
Yo ben siyah.
Arkadaşlar skin, skinimizi değiştirme zamanı geldi. Skinimizi.
Ya artık skinimizi mi artık neyse ya.
Yok.
İşte. <laughs>
Şimdi sansürlerim burayı ben.
Ben. Yalnız bu bizim oynadığımız oyunun YouTube kanalı da var. Ona da abone olabilirsiniz yani.
Hadi bakalım. Ben bu kar karakter değiştireceğiz derken silah değiştireceğiz.
Silah seçtim.
Dur dur.
Hadi ben daha değiştirmedim.
Benim en sevdiğim silah ne biliyor musunuz arkadaşlar? Katana.
Ya benim benim en sevdiğim silah da Shuriken.
Gözükmesin diyor. Çünkü normal hayatta can gözükmez, yine gözükmez.
Aynen.
Bu arada Eymen İngilizce dersinden çık çıkalı birkaç dakika oldu.
He. Bizim, bizim Brawl Stars birlikte bizim Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız da ne demek? Abone olun yani, abone olun.
Aa benim en sevdiğim oydu ya. Vallahi en sevdiğim o.
Git buradan. Burası bizim mahalle. Git buradan.
He. Oh ejderha çarp.
Ejderha mı?
Benim ejderha.
Sen de attan inip sen attan sen de attan inip ejderhaya binmişsin. Gel buraya. Hoş.
Zaten uçabiliyorum.
Arkadaşlar bu arada
Zaten uçabiliyorum ben. Neden özelliği kullanıyorum ki?
cidden uçmayı kapatsak mı acaba?
Kapatmadım.
Arkadaşlar bu arada video kendi kendine durursa yani kendi kendine durabiliyor.
Tabi neden? Biz, biz yapısında kesersek yanlışlıkla diye. Çünkü neden? Tam köşe. Çünkü hayvanın eli tam köşede de. Yani.
Evet ağzıma atıyorum ama neyse devam edelim.
<laughs> Ne affedersin.
Oğlum siyahlı mı? He bu ben.
Oğlum duvara çarptı.
Tamam gel gel. Arkadaşlar arkadaşlar video bu kadardı.
Şeyi değiştireceğim.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Uzun video istiyorsanız da like atın.
Dur beraber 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 söyleyelim bay bay. Bye.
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 Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.